Egregores, tezahür ve paranormal. Merhaba, bir kez daha bana katıldığınız için teşekkür ederim. Ben Mari Swaruu. Hiç kimse hiçbir şeyin tüm gerçeğini veya tüm verileri elinde tutamaz. Sana bunu söyleyen kişiden kaçmalısın. Hepimizin bütünün parçaları var ve tüm parçaları paylaşarak, toplayarak elimizde olanı anlamaya daha da yaklaşıyoruz. Burada yaptığım tek şey elimde olanı ya da elimizde olanı paylaşmak. Bugünkü konumuza geçmeden önce, bir önceki videomda bahsettiğim şehre çarpan ve ağacı deviren garip rüzgarla ilgili ilginç bir bilgi daha var. Kraliçe Alenim'in kız kardeşi Naisara'dan geliyor. Olayın gerçekleştiği tarih 16 Haziran 2022 YD'yi. Numeroloji kullanarak tarihi analiz edersek 1 + 6 7 sonucunu buluruz. Haziran yılın 6. ayıdır ve 2022'nin toplamı şuna denk gelir. 6. yani 766'nın toplamı 19'dur ve 1 + 9 10, 1 + 0 1, 1'deki gibi. Ama numerolojiyi kullanarak başka bir formda analiz edersek, 1666'daki veya 1666'daki gibidir, bir sayısının başka bir sayıdan önce gelmesi, the veya the one kelimesi olarak yorumlanabilir, böylece o şiddetli rüzgarın tarihi 666 olarak yorumlanabilir. Onun ne olduğunu bilemiyoruz, bazıları belki bir çeşit büyük kanatlı varlık ya da daha küçük kanatlılardan oluşan bir sürü ya da sadece bir enerji olduğunu söylüyor. Ancak benim görüşüme göre hiçbir şey asla sadece bir enerji değildir. Bugünün konusuna dönelim. Retorik olarak konuşursak, bir bilim adamı önceki videomdaki bilgilerime şu şekilde yanıt verebilir. Söylediklerinizin hiçbir bilimsel kanıtı yok. Ben de şöyle cevap verirdim. Haklısın, sizin dünyasal biliminizin bakış açısı ve anlayışı açısından hiçbir şey yok. Ama benim bilimim açısından sizinkinden oldukça farklı olan pek çok kanıt var. Büyük ölçüde ve yaptığım tek şey paylaşmaya çalışmak. Bir başkası tüm bu canavarların, varlıkların, hayaletlerin ve benzeri şeylerin sadece insanın hayal gücünün ürünü olduğunu, folklor ve mitlerin bir parçası olduğunu söyleyebilir ve ben de şöyle cevap veririm. Evet. Evet, aynen öyle. Bugünkü videonun amacı da bu. Bir şeyin veya herhangi türden bir varlığın insanın hayal gücü tarafından oluşturulmuş olması, onun gerçek olmadığı anlamına gelmez.
Maddi dünyada var olan her şeyin, var olmadan önce birinin kafasında bir fikir, bir düşünce olması gerektiği gerçeğinin yanı sıra, canlılarda da, tüm enerji formlarında ve dinamiklerinde de bunun böyle olduğunu ekleyebilirim. Daha önceki videolarda da anlattığım gibi her şey bilinçten doğar ve evrenin kendisi de bilinç üzerine kuruludur. Yani maddi ya da manevi, beden ya da ruh olsun var olan her şey bilinçten gelir. Hepimizin bir şeyleri, insanları ve durumları hayatımızda nasıl tezahür ettirdiğimize dair temel kavramlar, dikkatimizi en çok çeken şeyin ortaya çıkacağını belirtir ve hatta bunun için bir şeye 17 saniye boyunca tam olarak odaklanmanın yeterli olduğunu bile duydum. Olmaya başlamak veya tezahür etmeye başlamak. Tezahür eden varlıkların, canavarların ve hayaletlerin devreye girdiği yer burasıdır. İnsanlar bir şeyin varlığına güçlü bir şekilde inandıklarında, o şey sözde maddi gerçekliğe gelmek üzere tezahür etmeye başlar. Yalnızca tek bir duyarlı birey tarafından yaratılabileceği gibi, bir kolektif tarafından da kolaylıkla yaratılabilir. Çünkü birden fazla kişi aynı kavramı, düşünce modelini potansiyel enerji alanına aktarmaktadır. Dünyadaki ve diğer yerlerdeki tüm matris bile bu şekilde yaratıldı. Biz de bu şekilde yaratıldık, çünkü biz evrensel kaynak bilincinin taşıdığı düşünce kalıbından gelen bir tezahürüz. Egolarımız bizi oluşturan ve kaynak bilincinin takıntılar geliştirdiği kavramlardan başka bir şey değildir. Dolayısıyla birçok insan herhangi bir efsaneye güçlü bir şekilde inandığında, ister gerçeklerden ister hayal ürünü ya da kurgudan kaynaklansın, bunun bir gerçekliğe dönüşmeye başlayacağını ve çoğunlukla da bu güçlü inanca sahip olanlar için bunu anlamak oldukça kolaydır. Çünkü gerçeklik nedir? Dün bu konu hakkında Yazhi Swaruu ile konuşuyordum. Yüksek dereceli bir Budist keşiş ustasının, egonun kişinin kendisini gerçeklikten ayırmaya yönelik kişisel bir girişim olduğunu belirten öğretisini dinlediğini ve onun gerçeklikten bir tür temel katı gerçek olarak bahsetmeye devam ettiğini belirtti. Hem Yazhi hem de ben buna kesinlikle katılmıyoruz, çünkü tek bir evrensel kesin gerçek görmüyoruz. Tek gördüğümüz, potansiyel enerji alanı içindeki önceki tezahürleri yorumlamaya yönelik bir grup toplu sözleşmedir. Ama aynı zamanda keşişin amacını da görüyoruz. Ancak gerçeklik kelimesini her kullandığında bunu matris kelimesine çevirsek, bu şekilde ne söylediğini hepimiz çok daha iyi anlayabiliriz. Çünkü tüm konuşmalarında açıkça kastettiği şey, dünyadaki insanların büyük çoğunluğu tarafından sosyal olarak kabul edilen gerçekliktir. Yani resmi gerçekliği, tüm kültürü oluşturan algı ve doğru ve yanlış anlaşmaları dizisini kastediyorum. Dünyada biz, dünya 3D matris diyoruz. Keşişin söylediklerinin burada önemi yok, bunu sadece örnek olarak kullanıyorum.
Budist rahiplerin her zaman söylediği ruhani kavramların aynısıydı ve ben onu eleştirmiyorum. Eğer bir kişi diğerinin sahip olduğu kavram grubunun tamamını taşımıyorsa, o kişi farklı bir dünyadadır, hatta buna paralel gerçeklik de diyebiliriz. Aynı masayı paylaşan insanlar bile farklı gerçekliklerde olabilir ve biliyorum ki çoğu kişi siz oradaki yıldız tohumları neyden bahsettiğimi tam olarak biliyorsunuz. Sevgili aileniz fikirlere olan bağlılıklarıyla tek yönlü düşünüyor ve siz orada onları anlıyorsunuz. Ama aynı zamanda çok daha fazlasını biliyor ve görüyorsunuz ve çok da olabilir. Çok yetersiz bir ifade. Aileniz, anne babanız sizin içeri girmeniz için herhangi bir neden göremeyebilirler. Mesela ne de olsa onların her söylediğine sahipsiniz, değil mi? Ancak içeride kalmak, mutlu olmak veya nasıl hissetmek istiyorsanız, kendi geçerli nedenleriniz var. Demek istediğim şu ki, gerçeklik bireysel bir algıdır ve bir gerçekliği diğerine dayatmak, kandırmaktan ve zorbalıktan başka bir şey değildir. Her iki tarafın anlayış eksikliği, empati ve iletişim eksikliği, ben senden daha iyiyim, dualite kavramlarını doğuran ve sonuçta tüm kavgaları başlatan şeydir. Hatta herkesin farklı bir bakış açısına sahip olduğu şeklindeki temel ve açık kavram bile bu noktayı anlamak için kullanılabilir. Dikkatimizi çeken ve gerçekten neye odaklanıyorsak, ister kişisel ister kolektif olsun, bilim anlayışının dışında bile ortaya çıkacak ve tezahür edecektir. Çünkü dünyada henüz bunu gerçekleştirebilecek bir seviyeye ulaşmamıştır. Bu tür kavramları ele almaya başlayın. Birisi bir şeye yeterince yaratıcı enerjiyle yeterince odaklandığında, konunun karmaşık, ulaşılabilir veya başarılamaz olduğu fikrine bağlı olarak bu ortaya çıkacak ve daha fazla veya daha az zaman alacaktır. Yeni bir arabayı ortaya çıkarmak, bir çift çorabı ortaya çıkarmak kadar zordur. Ancak sınırlayıcı bir inanç sistemi oluşturan bir dizi fikre sahip olan insanlar, bir arabayı ortaya çıkarmanın bir çift çorabın ortaya çıkmasından daha zor olduğunu yorumlayacaklardır. Dolayısıyla elde edecekleri şey budur. Aslında araba almak daha zor olacak ama bu böyle olmak zorunda değil. Daha önce de söylediğim gibi, güçlü sevgi dolu, mutlu umut fikirleri, şükran ve yüksek frekanslı düşüncelerle istediğiniz şeye odaklandığınızda, düşündüğünüz her şey gerçekleşecek ve bu, gerçek bilinciniz ve bilinçaltınız gerçekleştiğinde gerçekleşecektir. Fikirleriniz onun böyle olmasını gerektirir, zorluğu hakkındaki fikirleriniz, istediğiniz şeyin nereden gelmesi gerektiği, ne zaman gelmesi gerektiği vb.
Ama nasıl ki iyi düşüncelerinizle güzel şeylere vesile oluyorsanız, daha önce de söylediğim gibi, kötü düşüncelere de aynı şey oluyor. Bu düşünceler korkuyu kullanarak sizi korktuğunuz şeye daha fazla odaklanmaya zorlar, daha fazlasını size getirir ve içinden çıkılması zor olabilecek bir kısır döngüye neden olur. Bu korku, kişinin düşük titreşimli bir duruma girmesine neden olmak için yeterli olduğunda, kişi daha düşük astral varlıklarla frekans eşleşmesi haline geldiğinde, bunlar konuyla etkileşime girmeye başlayabilir. Çoğu zaman bu etkileşim düşünce kalıpları şeklinde gerçekleşir. Her şey hakkında tekrarlayan olumsuz düşünceler. Kişinin yaratıcı enerji yaşam gücünden beslenen varlık, konuyu sömürmeye devam etmek amacıyla o kişiyi o düşük frekans durumunda tutmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Bunun en bariz örneği, bunu yaşayan kişinin istemediği kendine zarar verme veya başkalarına zarar verme düşünceleridir ve çoğu zaman bunları kendisine ait olmadığını kabul eder, hatta neden böyle olduğunu kendine sorar. Tekrarlayan, düşündükleri bir şeyi asla yapmayacaklarını bildikleri halde. Ve bir kişinin gerçekten bu düşüncelere göre mi hareket ettiği yoksa sadece hızla bastırılıp bir kenara atılabilen bir sıkıntı mı olduğu, onun karakter gücüne ve farkındalık düzeyine bağlıdır. Bir diğer nokta ise kişinin gerçek ihtiyaçlarını ve isteklerini kendi kendini sabote eden, onu uyuşuk bir durumda tutan tekrarlayan düşünce kalıplarıdır. Her ne kadar sonuçta, çoğu zaman başka bir açıklaması olduğundan, kendini sabote etmeye gerçekten inanmıyorum. Bir kişinin gerçek ihtiyaçları ve istekleri, kişinin kendisinin ihtiyaç duyduğunu ve istediğini düşündüğü şeyler değildir. Örneğin birisinin dışarı çıkıp iş bulması gerekebilir, ancak aramayı sürekli erteliyor olabilir. Eğer o kişinin gerçekte öncelik verdiği şey 9'dan 5'e kadar çalışan bir işten ziyade özgürlükse, bu kendi kendini sabote etmek olmaz. Bu oldukça açık bir örnektir, ancak gerçek nedenin veya gerçek motivasyonun bilinçsiz olduğu ve tespit edilmesi veya anlaşılması zor olan başka birçok kendini sabote etme durumu da vardır. Yani neye odaklanırsak, yatağın altında saklanan bu ciman kavramını bile hayata geçiriyoruz. Hepimiz ne düşündüğümüze ve sahaya aktardığımıza dikkat etmeliyiz. Ve farkındalığınız ne kadar yüksek olursa, bu da içinde yaşadığınız daha yüksek bir varoluşsal aleme dönüşür, alemin titreşim durumu da o kadar yüksek olur ve iyi ve kötü şeyler o kadar hızlı tezahür eder. Daha yüksek farkındalık, bilinçli ve bilinçsiz zihniniz tarafından daha fazla verinin işlenmesi anlamına gelir.
Bu, alanla daha yüksek bir enerji etkileşimi anlamına gelir ve bu aynı zamanda kendiniz için yarattığınız, sanki içinde yaşıyormuş gibi deneyimlediğiniz o potansiyel enerji alanı üzerinde daha yüksek bir etkiye, güce sahip olduğunuz anlamına gelir. Kavram veya tanım yazardan yazara değişse de, egregorlar kişiseldir veya daha yaygın olarak kolektif bir tezahürdür, tezahür etmiş veya kolektif aklın inançlarından ortaya çıkan bir varlıktır. Kelime Yunanca Grigori'den, egregoroi, gelir uyanık olmak veya izlemek. Dolayısıyla popüler olarak bilinen ve hatta isimleri olan tüm canavar, varlık ve hayalet türleri, onlara gerçekten inanan büyük bir grup insan tarafından yeterince ilgi gösterildiğinde, eksiklikten dolayı daha gerçek bir şeye dönüşürler. Daha iyi kelimelerden. Ve bu canavarların ardındaki kavramları başlatan hikayelerin çoğunun da bir nedeni var ve çoğu zaman da arkalarında gerçek bir hikaye var. Egregorlar Taygetalıların anlayışı açısından bir teori değildir. Bunlar yalnızca son derece gerçek olmakla kalmıyor, sonuçta her şeyin bilinçten ve onun bağlı olarak büyüdüğü fikirlerden nasıl tezahür ettiğini gözlemleyerek var olan her şeyin, özellikle de bedenlerimizin bir egregore olduğunu görüyoruz. Varlıklar, canavarlar ve hayaletler neden farklı olsun ki? Egregorlar olarak oluşturulmuş varlıklar, bilinçli düşünceye sahip olabilir veya olmayabilir, çoğu yalnızca bir programa göre hareket eder, nasıl davranmaları gerektiğini belirleyen şey, onları tezahür ettiren insanların çoğunluğunun onlardan nasıl davranmasını beklediğidir. Ancak alt astral alemlerde yaşayan, kendi enerji sürdürme dinamikleri nedeniyle var olan, insanların tezahür güçlerinden bir şekilde bağımsız olan birçok varlık vardır. Örneğin, bir zamanlar bir bedene sahip olan ve hala yaşarken sahip olduğu ego kimlik kavramına bağlı olan bir ruh ve insan tarafından yaratılmış egregore varlıklar kategorisine girmeyebilecek diğer astral hayvanlar ve yaratıklar. Ancak yine de hala yaratıcı ilgi görmeye veya kaynak bilinciyle güçlü bir bağlantısı olan bir ruha sahip canlı organizmalardan gelen acı çeken enerjiden beslenmeye bağlıdır. Egregore olsun ya da olmasın, tüm bu yaratıklar son derece tehlikeli olarak kabul edilebilir. Ancak unutmayın, eğer onların düşük frekanslarından uzak durursanız, onlara karşı bağışıklık kazanırsınız ve dokunulmaz olursunuz. Aynı şekilde hareket eden egregorlara benzer başka türde tezahürler de var. Bundan sonraki sözlerimi uyarı olarak kabul edin. Tüm insan politikacılar, hükümetler ve iktidar sahipleri aynı zamanda insanın kolektif zihninden doğmuştur. Güçlerini dünya nüfusunun yaratıcı ilgisinden alıyorlar. Bu yüzden kitlelerin beyinlerini yıkamak ve algılarını yönlendirmek için çok fazla enerji, zaman ve para harcıyorlar, böylece onların inanmasını istedikleri şeye inanıyorlar ve bu her zaman kendi çıkarlarına olacak, halkın yararına değil.
Onları manipüle edilmesinin kolay olduğu deterministik bir durumda tutmak için sadece boş vaatler ve kırıntılarla besleniyorlar. İnsan topluluğu onlara dikkatini ve korkusunu vermeyi bıraktığında tüm güçlerini kaybedecekler. Onları var eden tek şey, insanların onlara verdiği değer ve yorumdur. Halk olmazsa onlar bir hiç olur ve buhar olup giderler. Bu yüzden halkı sürekli stres ve korku altında tutmak istiyorlar. Ama hepsi yalan. Sadece bazı doğru şeyleri, kabul edilen hakikat bakış açısına göre saklıyorlar, bu yüzden insanlar, geri kalan tüm hilelerinin ve yalanlarının da gerçek olduğunu varsayıyorlar. Ancak bunlar, iktidarda kalmak ve dünyanın matrisini olduğu gibi korumak veya onu kendilerine ve hizmet ettikleri karanlık varlıklara daha fazla fayda sağlayacak herhangi bir şeye yönlendirmek için yalanlardan, hilelerden ve illüzyonlardan başka bir şey değildir. Sözde gerçek dünya, resmi anlatının inanmanızı istediğinden çok daha karmaşıktır. Gerçek olarak görülmesinin tek nedeni, örneğin rüya dünyalarıyla karşılaştırıldığında daha mantıklı bir neden-sonuç dizisine ve olayların doğrusallığına sahip olmasıdır. Ancak varoluşun diğer alemlerinin farkına vardıkça, resmi olarak kabul edilen gerçekliğinizin başka bir rüya halinden başka bir şey olmadığını da o kadar çok fark edersiniz. Bu tek gerçek şeyin gözlemleyen siz olduğunuz aynı farkındalık oyununun sadece bir başka seviyesidir. Ama sen ne bir insansın ne de bir şeysin, ne erkeksin, ne kadınsın, sen bir insan değilsin. Siz gerçekte kaynak yaratıcı bilincinin bir parçasısınız, aynı zamanda kendi bakış açınıza göre bütünüsünüz. Bazı varlıklar ruhsal olarak farkındalığı ve rüya alemlerinde olma deneyimini, maddi dünya diyebileceğiniz şeyin farkındalığını ve aynı zamanda kaynak ile yüksek bağlantısı olan astral varlıklar olma farkındalığını aynı anda taşıyacak kadar gelişmiş ve genişletilmiştir. Bunlar, maddi gerçeklik dünyanızda olduğunuzu düşündüğünüzde, aslında hala rüya gördüğünüzü size söyleyebilecek varlıklardır. Ve orada bir hayalinizi kaybettiğinizde deneyiminizi yalnızca düşünce ve zihinle yaratabilir ve değiştirebilirsiniz. Ve bu varlıkların mutlaka hafif varlıklar gibi görünmeleri gerekmiyor, çoğunlukla sıradan insanlara benziyorlar. Çoğu insan onları diğerlerinden ayıramaz çünkü her zaman olduğu gibi, her kişi baktığı şeyi yalnızca kendi farkındalığıyla aynı derece ve düzeyde yorumlayabilir ve asla daha yukarısında yorumlayamaz çünkü onun üzerinde hiçbir bağlam ve daha fazla veri yoktur. O, yani hepsi her şeyi kendi anlayışları düzeyinde açıklamaya eğilimlidirler. Ve bu özellikle dünyanın resmi bilimi için geçerlidir. Bu yüzden akıllı olun ve tüm varlıklara karşı sevgi dolu ve saygılı olun, içinde kimin yaşadığını asla bilemezsiniz. Çok sevgilerle. Mari Swaruu.